Merhaba arkadaşlar. Bir pazartesi sabahından merhaba sizlere. Geçen hafta video atmadım biliyorum. Pazar günü doğum günümdü. Geçen hafta başıma neler geldi? Önce onları bir izleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Camı kırdı lan.
Gerçekten iğrenç bir hayat. Gerçekten iğrenç bir hayat.
Abimle burada yollarımız ayrılıyor. O soldan, ben ise sağdan. Şu an tahmini 14,5 saattir buradayız. Can sıkıntısından artık çizgi film izliyorum. Denizcilerdeyiz. Diyarbakır sabahından günaydın arkadaşlar.
Bugün Opet'e misafir olduk. Daha doğrusu gece geldim buraya. Vebastom deli gibi çalışıyor. Saat 10.30 gibi durdum. 35 dakikalık bir yolum kaldı. Tam karşı Diyarbakır. Bismillah deyip arabamızı çalıştıralım. Hava kaç derece? 2 derece. Perdelerimizi çekelim. Güzelce toplayalım. Yatış saatimiz 10 saate yakın. Bugün yükleme yerimiz Diyarbakır'da Yeşil Ambalaj diye bir yer. Yüklemeye bir yarım saat önce başladılar. Hayırlısıyla yükleme bittikten sonra çıkıp gideceğiz. Burası bayağı kalabalık. Hep sal dorsa var. Bakacağız valla. Kahvaltıyı araçta mı yapsam yoksa çıkıp yolda bir yerde tesiste falan mı yapsam kararsızım o konuda. Bakacağım nasıl yapayım diye. Sol ön farım patlamış. Hemen onu değiştim. Farı değiştik ama. Ah havası.
Start recording video.
Kameram kayda başladı, onu söylüyor. Kameramın özelliği eğer ses olursa ya da önünden bir şey geçerse, biri geçerse hemen kayda başlıyor. Yolda görüşürüz. Yüklememiz bitti. Şu an Diyarbakır'dan çıkış yapmaya başladık. Hayırlısıyla kazasız belasız İskenderun'a. İstediğin kadar süratli gel. Geç. Aynen davar. Plakasına bakayım hele. Antepli. Antepli ise davar zaten. Eskiden 47'ye 63'e falan deli oluyordum. Şimdi Anteplilere deliyim. Yemin ederim. Çok uyuz oluyorum var ya Anteplilere. Salak salak araba sürüyorlar. Salak salak yola çıkıyorlar. Salak salak yola atlıyorlar. Yani ağzıma gelen bütün küfür edesim var. Ya Antepli değiller eminim. Plakalar öyle. Ya da Antepliler küfür hak ediyorlar.
Şu an Mirkelam tesislerindeyiz. Antep'e, oradan da direkt aracımızın kamera kaydı başladı. Önce Antep'e, Antep'ten İskenderun'a hemen hızlıca bir geçiş yapacağız. Geri geri çıkarken camları açmak çok iyi bir şey. Çünkü sen görmezsin, arkada bir çocuk olur, adam olur, bir şey olur, araba olur. Hop diye birisi bağırdı mı duyarsın. Ama camlar kapalı, müzik açmışsın, tıp tıs tıp tıs gitmeye çalışırsan hiçbir şey duyamazsın. Yaptığın kazayla kalırsın. Belki ölümlü bir kazaya karışırsın. O zaman da boş yere hapse girersin. Sohbet olarak ya şöyle söyleyeyim size açıkçası. Modum düşük biraz. Niye olduğunu bilmiyorum. Belki bazı şeyler yolunda gitmiyor diye herhalde hiç modum yok. Yani şu videoyu da sırf izlemeyi sevenler, abi işte biz seni izlemeyi seviyoruz, kardeşim biz seni izlemeyi seviyoruz diyenler var diye çekiyorum. Bir modum düşük. Çünkü çok uğraşıyorum. Emeğimin karşılığını alamıyorum. Konteyner işinde çalışıp video çekebilen ben varım herhalde sadece. Daha başka hatırlamıyorum ben, görmedim hiç. Konteyner işi yapıp da böyle kanal açıp da video çeken bir ben varım, bir de Tunağan diye bir kardeşim var İstanbul'da. Metlog'da. Başka ben daha görmedim. Çünkü konteyner işi çok yorucu bir iş. Gecen gündüzün yok. Yemek molan yok. Her şeyi senin ayarlaman lazım. Seri olman lazım. Hızlı olman lazım. Ya iş yorucu. Yorucu işin haricinde bir de böyle sosyal medyayla uğraştığın zaman bitiyorsun. Mesela bak şey var. Fenomen var. Nizamettin Akbaş abi. Nizamettin abi selam olsun buradan. Ben onun çok videolarını severek izlerdim. Hala denk gelirsem oturup izliyorum ki tırcı olmadan önce sürekli izliyordum. Çünkü yapacak işim yoktu. Hatta onun videoları 1 saat falan. Ben diyorum niye 2 saat değil? Niye 3 saat değil?
Çünkü videolar güzel. Yapan bir ekip var. Arka planda bir ekip var. Bende öyle bir şey yok. Videoyu çekiyorum. Kendim editliyorum. Kendim kurguluyorum. Kendim müziğini koyuyorum. Kendim reklamını yapıyorum. Ve bunu yaparken de sadece bir telefonla yapıyorum. Ekstra bir aparatım, ekstra bir telefonum, kameram, kaydım, cihazım hiçbir şeyim yok. Bir telefonla bunları yapmaya başlamaya çalışıyorum. Yani eğer deseniz ki alamayacak mısın? Alamayacak bir durumda mısın kamerayı ya da diğer malzemeleri falan? Yok, alabilecek durumdayım ama şu an bana ölü yatırım olarak görünüyor. Zamanla her şey düzelecek. Zamanla her şey daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Buna eminim. Ama bilmiyorum işte bu amalık kelimesinden sonra her şey benim için boşa çıkıyor. Çok affedersiniz. Ustam ya geç ya bırak geçeyim. Şurayı da kapatalım. Şerit takip. Durmadan dırıt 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 oraya girecek. Yani demem o ki ben bir şeyler için çabalarken, uğraşırken emeğimin karşılığını alıyor muyum? Emeğimin karşılığını almıyorum ama yaptığım şeylerin karşılığını alıyorum. Mesela bak Instagram'da bir videom var. 2 milyonu aştı. 2 milyonu geçti. Attığım videolar, storyler güzel izleniyor mu? Evet. İnkar edemem. YouTube abonem 500'ü aşsın diye şu an bir çekiliş yapmaya kalktım. Belki bu video çekilişten önce olur ya da sonra olur bilmiyorum. Dedim ki şu videomun altına yani bir tane video koydum. Kulaklık. Bluetooth kulaklıkların üzerine. Dedim ki beni takip edip 3 tane arkadaşını etiketleyen YouTube kanalıma abone olan 3 kişiye dedim. Çekilişte bu 3 tane dedim kulaklığı hediye edeceğim. Bunu yapmamın sebebi ben Instagram'dan, YouTube'dan para falan kazanmıyorum. Öyle bir niyetim de yok. Yani oradan bana para gelsin, aman fenomen olayım, aman şu. Ben zaten mesleğimi elime almışım. Ben zaten şu an başımda bela var yani. Bu iş beladır. Bıraksan da olmuyor. Ayrılsan da olmuyor. Yani öyle bir iş ki bu iş. Bir kere başlayınca bırakmak istemiyorsun. Bırakınca da geri başlamak için can atıyorsun.
Sert fren yaptık ister istemez. Yani demem o ki şu an ölü yatırım gözüyle gördüğüm için biraz daha çekimlere özen gösteremiyorum. Ha şu an bu videoları niye çekiyorum? Bir yandan da izleyenler olduğu haricinde severek çekiyorum. Yani hobi amaçlı çekiyorum. Bugün Tunahan'la biraz telefonda konuştuk. Gidişat nasıl, durum nasıl falan diye dedim. Vallahi kardeşim benim durumum böyle. Güzel şeyler oluyor. Olmaya devam ediyor ama dedim yoruluyorum dedim ya. Aşırı yoruluyorum. Çünkü videoyu çekmen lazım ya. Bir de bizde kurgu yok. Mesela bana video çekiminde çok yardımcı olan bir kardeşim var, Ercan. Ona da selam olsun buradan. Bak Ercan mesela bana diyor ki kardeşim şöyle şöyle yapabilirsin diyor. Ya o bana söylemese benim aklımın ucundan bile geçmiyor. Çünkü ben zaten işime yoğunlaşmışım. Bu iş şakayı kaldırmaz. Tır işi. Hatayı kaldırmaz. Bir motor süren, yarış motoru süren bir insan ne kadar riskliyse tır da onun kadar riskli. Yani ben tırda sürerken hiç önüme bakmıyorum. Karşıya bakıyorum direkt, ileriye. En az 3 kilometre, 5 kilometre öteme bakıyorum ki kaza var mı? Ya da biri sağ şeritte durmuş mu? Orta şeritte mi durmuş? Ne yapmış? Bazen oturup kendi araç kameram var. Araç kameradaki kayıtları izliyorum. Ana diyor bak buradan bu olmuş diyor. Ben görmedim hiç onu diyorum. Yani modum düşük ama gördüğünüz gibi muhabbete başlarken modum düşük diye başladım ama sohbet etmeye başladığım zaman açılıyorum. Sanki boşa konuşuyormuş gibi konuşmadığıma eminim. İnsanların değer verip dinlediğine. Şu an mesela almak istediğim şey yaka mikrofonu. Çünkü sesin buradan oraya gitmesi var. Bir de buradan beni daha rahat duyup da size daha net, pürüzsüz bir ses vermesi var. Arabanın sesinin gelmemesi var. Bir yandan da akıl diyor ki bu yatırımı yap. Sende işe yaramazsa senden sonra gelecek bir oğlum var. Oğlum da işe yarar. Çünkü ben bir şey alıp satmayı seven bir insan değilim. Bak drone aldım. Bataryası çok zor bulunuyor. Bu arada eğer haberiniz olsun sizin de. İçinizden belki duyan, gören, bulan olur. DJI Spark drone kamera, drone DJI'nin drone'u. Eğer o drone'dan bataryasından bulan olursa benimle iletişime geçerse çok sevinirim. Ben bulamıyorum çünkü. Irak'ta bile bulamadım. Drone'un bataryası eksik. 3 tane vardı, 2 tane vardı. Biri öldü. Bir tanesi var. O da %60'larda falan yani. 8 dakika önce uçabiliyorum. Yeni drone alacağım. Bir tane DJI Mini 3 almayı düşünüyorum. O da şu an 25 bin lira, 24 bin lira. O civarlarda. Ona da şu an ölü yatırım olarak bakıyorum. Şu an tek amacım, niyetim para biriktirip bir an önce bir araba almak.
Bir araba sahibi olmak. Çünkü araba benim her şeyim. Abi şu an artık araç bir lüks değil, ihtiyaç. Ben de diyorum kendi kendime sorguluyorum ya diyorum bu işe girelim senin 2 yıl olacak. Bir araba bile yok lan diyorum. Ya niye yok? Önce borçlarımı kapattım. Borçlardan sonra yemeği içmeye çok düştüm. Tek başıma değil tabii. Birlikte yiyip içmeye çok düştüm. Ondan bundan yiyorum. Ve ailemle, arkadaşlarla, çevremle falan yiyorum. Yani bir şey alırken fiyatına bile bakmıyorum. Ama bir araç sahibi olursam, borç sahibi olursam bunu böyle yapamam. Buna eminim. Ben bu fıs fıslı sürmeye alışık değilim. Süspansiyonlu. Kapatacağım abi bak. Kapattım ne oluyor? Hop bitti bu kadar. Araçla beraber sallanıyorum. Bunda ise her saniye sallanıyorsun. Böyle de var ya yere basık Şahin gibi oldum ya. Az daha bir saniye. Hatta açalım da yüzümüze nur gelsin. Onun haricinde çekiliş inşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Yeğenim Sena'ya çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü ben paylaştığım andan itibaren Sena en az 4-5 defa arkadaşlarını falan bizim çevremizi hep etiketlemiş. Çünkü ne kadar çok etiketleme yaparsan o kadar çok şansın oluyor. Büyük ihtimal bir tanesi Sena'ya çıkacak, ona eminim. Çünkü çok etiketleme yapmış. Yani ben millet belki faydalanır, kazanır diye böyle bir şey yaptım kendi cebimden. Paylaşmak güzeldir. Ben de mesela şu an AirPods 2 tane var. Biri orijinal, biri çakması. 2 tane var bende. İki tane kulağım olduğuna göre, 4 tane kulağım olmadığına göre duruyor bir tanesi. Bir tanesi her zaman yanımda. Bazen burada unutuyorum, evdekini kullanıyorum. Yani orijinal bir yerde unuttuğumda Sinan Sanayisi işimi yapıyor. İşte 3 tane öyle kulaklık aldım. Kaliteli ama alırken test edemedim ama hepsi kapalı kutu. Alırken sordum. Abi hangisi kaliteli dedim. Abi üçü de kaliteli. Alt kaliteli olanlar var dedim. Dedim yok. Oluyorsa düzgün bir şey olsun. Tamam dedi. O üçünü aldım. İnşallah ihtiyacı olan birine gider. Daha bunun gibi birçok şey yapmak istiyorum. Mesela önümüz Ramazan. Ramazan'da bazı şeyler yapmak istiyorum. İnşallah kısmet olursa. Bu videoyu izleyen herkesten bir şey isteyeceğim. Para, pul, şu bu değil. Sadece bana dua etmelerini istiyorum. Sadece dua. Müslümanın Müslümanın duası geçer. Sadece duanızı istiyorum. Bana bir dua ederseniz. Yani hayatımız böyle gidiyor.
Yolu göstermek isterim size ama yolda hiçbir şey yok. Eğer dikkatliyseniz buradan bir tane bile tır geçmedi. Şu an nereye geldim? Birecik'e geldim herhalde. Tabela var. Bakıyoruz tabelaya. Evet, Birecik. Şu an Birecik'e geldim. Yollar sakin. Giderken videoyu çekmek istiyordum ama çekemezdim çünkü yerler baya baya bildiğin kaymak gibiydi. Yağmur yağmış, ıslak. O an hem videoya konuş hem yola odaklanmaya çalış. Beni zorlardı. Bugün hava çok güzel maşallah. Havanın böyle olmasını sevmiyorum ben. Benim düşüncem şudur. Belki katılır, belki katılmazsınız. Abi kış kışlığını yapacak, yaz yazlığını yapacak. Kışın kışa girdiğini anlayacaksın. Yazın yaz olduğunu anlayacaksın. Ben buna inanıyorum. Daha şu an Diyarbakır'a, Urfa'ya, Antep'e falan hiç yağmur, kar falan yağmadı. Sadece bir yağmur yağdı. Onun haricinde kar mar yoktur. Kar yağması lazım abi. Yani lazım, bize lazım. Kar güzel bir şey. Ama şu an artık yağmaz herhalde. Bu arada ama lafını çok söyledim herhalde de. Bence artık yağmaz. Çünkü ocağın kaç oldu? 24'ü oldu. Artık da kar yağmaz. Düşünmüyorum. Büyüklerimin söylediği bir laf var. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. Belki Mart'a doğru bir şeyler olabilir. Ama geçen sene deprem olduğunda Şubat'ta yağmıştı kar. 6 Şubat depreminde biz karın içindeydik. Sokağa kaçtığımızda. Allah o günleri bir daha yaşatmasın. Bir daha göstermesin. Kimseye göstermesin. Çaresizliğin zirvesi bildiğin. Hiçbir şey yapamıyorsun. Yükten biraz bahsedeyim size. Yükümüz ambalaj. Nasıl bir ambalaj ben de bilmiyorum. Kapalı kutuydu. İskenderun'a götüreceğim. Limana bırakacağım. Daha işimi yazmadılar. Dolu ya da boş alacağım. Ne alacağım belirsiz. İşimi yazdıklarından sonra devam ki Antep'e. Keşke yazsalar başka şehre gitsem. Çünkü normalde ben mesela Diyarbakır'dan İskenderun'a gittim. İskenderun Antep yazarlar ya da İskenderun Adana Mersin yazarlar. Kısa yer yazarlar. Ben uzun isterim. Fazla yorulmuyorsun. Ki bu arada yorulmuyorum ben. Yani Aksor'da olsaydı bir Diyarbakır'a gidip gelmek adamı ölüm gibi geliyordu. Ama bunda ise öyle bir şey yoktur.
Video tavsiyelerinizde bir tanesi bu vardı. Yani bu açıyı kullanmamı istiyordunuz. Kullandım. Normalde dediğim gibi kamera alımı yaparsam bir tanesi şu köşeye koyacağım. Ama bu defa da bu sıkıntı. Güneşlik. İndiğim zaman bir şey görünmüyor. Bir tanesini oraya koymak istiyorum. Bir tanesi tam şu karşıya. Bir tanesi de şu arkaya. Cepheyi net alsın diye. Lazım. Çok lazım. Instagram'la ilgili çok mutlu şeyler oluyor mesela. Sevineceğim şeyler oluyor. Benim daha önce takipçim 2200 lira, 2150 lira falandı. Şu an 5200 lira çıktı. Yeni insanlarla tanıştım. Tanışmaya devam ediyorum. Mesela gençler yazıyorlar. Emre abi Antep'e geldiği zaman inşallah bir gün karşılaşalım abi, tanışalım abi. Adana'ya gelirsen abi sana bir şeyler ısmarlayayım diyenler. Mersin'e gelirsen sana bir şeyler ısmarlayayım diyenler. Yani çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Zaten sıcakkanlı bir insan olduğum için de böyle bir yerlere gidip de birileriyle tanışıp bir şeyler paylaşmak hoşuma giden bir şeyler. Kısmetse olur, bunlar da olur. Mod olarak böyleyim. Yaklaşık bu mod düşüklüğü 4 gündür falan var. Uyumak istiyorum, uyuyamıyorum. Mesela az önce bir kelam tesisinden çıkarken ben oraya uyumak için durdum normalde. 2 saat, 2,5 saat araba sürdüm. Dedim şurada dedim bari yatayım. Bir dedim bir saat yatsam yeter bana dedim. Bir tuvalete girdim. Elimi yüzümü yıkadım, çıktım. Dedim canım sıkılıyorsa ve bu can sıkıntısına uyku bastırıyorsa dedim bari video çekeyim. Belki dedim moralim yükselir. Belki bir anı yakalarım. Modum yükselir falan dedim. Dedim ki bak sizden konuşunca böyle biraz açılıyorum. Mesela izlenmelerim çok düşük. Kafaya takmıyorum ama şimdi ben de bir şeyleri hedeflediğim zaman onun olması için çok uğraşan bir insanım. Olduğu zaman da işte ben bunu başardım deyip kendi kendime gurur duyuyorum. İnşallah güzel şeyler olacak. Gökyüzünün güzelliğine bak ya. Size bunu göstermek için kayda başladım. Harika bir görüntü ya.
Hayatın sinyesini yemiş ve üzerine tetiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir isim ve hayatı şikayet ediyor.
Tırı fabrikaya soktum.
Hep Suriyeli olduğu için bana tuhaf tuhaf bakıyorlar. Aa, buranın durumu böyle. Aklıma bir şey düşmesin de.
Hayatı şikayet ediyorum.
Allah Allah.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine depiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım. Hayatı şikayet ediyorum. Gerçekten Hayat adlı bir arkadaşımız size fiske vursa yine sizi yener diye düşünüyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar bugün şu an Merinos'tayım. Haftanın son günü, son yükleme. Çok tuhaf yerdeyim.
Bugün yükleme yapacağım. İskenderun'a gideceğim. Doluyu verip dolu alıp geri Antep'e geleceğim. Ondan sonra izinliyim artık. Burası çok soğuk. Güneş var ama boşa var bu güneş. Gideyim bari bir yemek yiyeyim. Merinos'taki bugünkü yemeğimiz. Merinos'ta böyle bir sıkıntı var. Adamlar yemekhane ile girişi o kadar uzak yapmışlar ki ne. Yemek yiyen geri yerine giderse acıksın diye herhalde. Bak o kadar yer geldim. Bir de bu kadar yer gidiyor. Yani çözemedim bu işi. Çözeceğiz inşallah. Geçen 2 hafta önce de paylaştığım videoda akşam saat 10'du. Allah'ım yürü Allah yürü bitmiyor. Gittim yemek yedim geri geldim. Artık acıktım gelirken. Tırda görüşürüz. Nasıl o kadar büyük ki? Mehmet Ali abi abdest almış. <laughs> Otostop çekiyor. Acaba alsam mı arabaya? Hadi alayım bari.
Lazım mı?
Gel gel.
Geleyim mi?
Yükleme için rampaya yanaştım. Dün çok güzel bir şey oldu. Selam yolladığım bir tırcı abimiz vardı. Nizamettin Akbaş, herkesin tanıdığı. O beni storiesinde paylaştı. Çok mutlu oldum onun için de. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Çok kral bir adammış. Başkası olsa yani paylaşmayabilirdi. Videomu burada sonlandırıyorum. Sizden bir beğeni, bir yorum ve abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bugün cumartesi, yarın çekiliş yapacağım. Bu videoyu çekilişten önce paylaşırım büyük bir ihtimal. İnşallah size çıkar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ne diyoruz? Her ne olursa olsun yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun.